Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'nin 2025-2026 dönemi ilk toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda meclisin yeni dönem başkanı ve yönetim kurulu belirlendi. Yapılan seçim sonucunda Mine Nur Demirkıran yeniden Gençlik Meclisi Başkanı seçildi.
Bana oy veren ya da vermeyen herkes bilsin ki bu mecliste kimse dışarıdan değildir. Hepimiz bu yapının eşit, kıymetli ve vazgeçilmez parçalarıyız. Bu makamı bir temsil alanı olarak değil, çalışma, üretme ve sorumluluk alma alanı olarak görüyorum. Önümüzdeki dönemde çalışma gruplarının aktif olduğu, şeffaf, ulaşılabilir ve katılımcı bir gençlik meclisi yapısını hep birlikte inşa edeceğiz.
Başkan vekili, divan katibi, meclis üyeleri ve çalışma grubu başkanlarının da belirlendiği toplantıda gençlerin aktif katılımını hedefleyen çalışma gruplarına ilişkin bilgilendirme de yapıldı.
Temsil ettiğiniz alan Antalya Büyükşehir Belediyesi. Bizim belediyemizin çalışma usul ve esasları nasılsa sizlerin genel deneyime, genel tecrübeye sahip olmanız için bu meclis size sunulmuş çok güzel bir alandır. Lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Sizin bütün derdiniz benim derdim, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin derdi. Hepinize kapımız açık. Hepiniz için tekrar hayırlı olsun. Bundan sonraki süreçte de birlikte yürütmek adına burada hepinize söz veriyorum. Teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.